Elektrik eğitimi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda 3 fazlı asenkron motoru omaj ve buzzer modda ölçeceğiz. Öncelikle bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Öncelikle şöyle ki yıldız köprü parasını söküyoruz. Bu şekilde ölçümde bizi bazen de olsa yanıltabilir. Şuradaki 3 tane ucumuz köprü olduğundan dolayı omajda bizi yanıltma durumu olacaktır. İsterseniz öncelikle köprüleri sökmeden bir omaj modunda ölçelim. Daha sonradan ise köprüleri söküp doğrulamasını sağlarız. Hepsi ortak olduğundan dolayı önce somunları gevşetmiştim. Somunları tatlı biraz sıkayım. Burası ortak olduğu için bu şekilde değdiriyorum. Sırayla fazları geziyoruz. Buradaki fazımız şu an değişkenlik gösteriyor. 7 omaj. Buradakini ölçüyoruz. 6.9. Buradakini ölçüyoruz. 7 omaj gibi bir değer çıkıyor. Buzzer modunu alalım. Buzzer modu nedir? Kısa devre olduğu zaman ölçü aletimizden ses çıkar. Kısa devre olmadığında ölçü aletinden ses çıkmaz. Yine ortak noktaya değdiriyoruz. Sargı tamamladığı anlamına gelmektedir. Burası sağlam. Bu da sağlam. Gövdeye karşı ölçüyoruz. Gövdeye karşı herhangi bir kısa devre olduğu görülmemektedir. Omajı da gövdeyi bir ölçelim. Şöyle ortak noktadan tek seferde ölçmeniz yeterli olacaktır. Buradaki işlemde zaten sargıların diğer ucu olduğu için tek tek de ölçüm yapabilirsiniz. Şimdi köprüyü söküyorum. Bakalım 7 omaj ölçeceğiz mi? Köprüleri çıkardım. Şimdi normal çapraz ama zaten renklerin farklı olduğunu görüyorsunuz. Bu sarı ile bu sarı bir sargı. Bu ise bu bir sargı. Maviler ise bir sargı. Zaten çaprazlama olarak bağlantısı klemensi yapılmış. Burundaki ile şunu bir önce ölçelim. Motor sağlam olduğu için omajlara bir değişiklik görmedik. Yani köprüyü söksek de sökmesek de aynı omaj bir değer gösterdi. Şu anda böyle ölçüyor. Diğerlerini bir kontrol edelim. Diğerlerine karşı bir kısa devresi var mı? Yok. Gövdeye karşı bakıyoruz. Yok. Şimdi ise şu kahverengileri ölçüyoruz. Bu da 7 ohm. Bu zaten 7.1'di. Bu 7 idi. Dengeli bir omaj var. O yüzden motorumuz sağlam anlamına gelmektedir. Son B fazını ölçerek bunu teyit alacağız. 7 omaj. Diğerlerine bakıyoruz. Kısa devresi yok. Bir omaj gözükmemektedir. Gövdeye karşı ölçüyoruz. Burada da bir sorun yok. Daha sonra mavileri ölçüyoruz.
Evet, bu da 7.3 gibi bir omaj mevcut. Yani 3 de birbirine eşdeğer omaj olduğundan dolayı motorumuz sağlam anlamına gelmektedir. Bir de bunu diğer sargılar arasında ölçelim. Böyle ölçtük. Herhangi bir sorunumuz yok. Bu kendi sargısı. Bakın şu anda 7 omaj çıktı. Gövdeyle ölçüyoruz. Gövdeyle ölçtük. Herhangi bir omajı yok. Motorumuz sağlam anlamına gelmektedir. Motorda hasar olsaydı şuradaki uçlardan bir tanesi kendi aralarında kısa devre olsaydı motor kısa devre olup yanmış olacaktı. Ya da şu 3 tane faz ucumuz gövdeye karşı bir omaj ölçseydik yine bizim motorumuz yanık anlamına gelecekti. Son kez de buzzer modunda ölçüyoruz. Buzzer modunda sarıyla sarı ötmesi gerekiyor. Diğerlerinde ise herhangi bir ses çıkmaması gerekiyor. Gövdeye karşı da bakalım. Gövdeye karşı bakıyoruz. Herhangi bir sorun yok. Kahve ile kahve ötüyor, sağlam. Diğerleriyle kısa devre olmaması gerekiyor. Ses çıkmadı, sağlam. Gövdeye karşı bakıyoruz. Bu da sağlam. Son olarak maviyi ölçüyoruz. Mavide kısa devremiz mevcut. Yani sargılar sağlam. Buraya bir omajımız yok. Burada bir ses çıkmıyor. Gövdeye bakıyoruz. Gövdede herhangi bir buzzer'dan ses çıkmadı. Yani motorumuz sağlamdır. 3 fazlı asenkron motorların ölçümü bu şekilde yapılmaktadır. Meger ile ölçüm yaparken motora gelen 3 fazın uçlarını da ayırmamız gerekecektir. Çünkü bir ucu kontaktöre bağlıysa sorun olmayabilir ama sürücüye ya da invertöre bağlıysa, soft starter'a bağlıysa cihaza faz vereceğimiz için hasar verme ihtimali yüksektir. Bu nedenle 3 faz geliyorsa 3 fazımızı da söküyoruz. Öncelikle Meger'in şöyle voltaj kısmını alıyoruz. Daha sonradan önce 50 voltta test edeceğiz. Daha sonradan sırayla bakalım. 100 voltta, 250 voltta, 500 voltta, 1000 voltta olacak şekilde ölçümlerimizi yapacağız. İki tane probumuz var. Proba bastığımız zaman voltaj çıkışı vermektedir. Kısa devre olduğunda 0 megohm görüyoruz. Kısa devre yok ise 55 megohm görmemiz gerekiyor. Şimdi sırayla bunlarda ise çapraz ölçümüne gerek yok. Direkt şöyle yanlamasını ölçüp, yani çünkü sargılar arası kısa devre olup olmadığını ölçeceğimiz için şöyle yan sıralamasını ölçeceğiz. Bir de gövdeye karşı ölçümünü gerçekleştireceğiz. Şöyle enerji veriyoruz. 55 megohm. Böyle veriyoruz. 55 megohm. Bu şekilde veriyoruz voltajımızı. 55 megohm. Sargılar arası herhangi bir sorunumuz yok. Şimdi şöyle gövdeye karşı ölçeceğiz. Enerji veriyorum. 55 megohm bıraktım. Buraya değdirdim. Enerji veriyorum. 55 megohm bıraktım. Buraya değdiriyorum. Enerji veriyorum.
55 megaohm. Enerji verirken voltajı yüksek verdiğinizde gövdeye falan temas etmeyiniz ve enerji verdikten sonra direkt baraları şu şekilde takmayın. İçerisindeki enerjinin boşalması gerekiyor. İsterseniz bekleyin, isterseniz bir ucuz toprakta bir tane kablo şöyle tek tek değdirerek sargıdaki enerjiyi boşaltabilirsiniz. Şimdi ise 100 volt vereceğiz. 100 voltta ise kısaca bakın normal. Boşta yapıyoruz. 110 megaohm. Bizim şu anda 110 megaohm ölçmemiz gerekiyor. Enerjiyi verdim. 110 megaohm. Böyle enerji veriyoruz. 110 megaohm. Böyle veriyoruz. Burada da 110 çıkıyor. Şimdi gövdeye karşı ölçüyoruz. Sağlam. Gövdeye karşı 110. Bu sargımıza bakalım. 110 megaohm'dur. Daha sonradan 250 voltu ölçüyoruz. 250 voltta kısa devre olmadığında 275 megaohm gibi değer çıkacaktır. Şimdi yine sargıları sırayla enerji veriyoruz. 275 megaohm, 275 megaohm, 275 megaohm. Gövdeye karşı ölçüyoruz. 275, 275, 275. Yani motorumuz sağlam anlamına gelmektedir. Eğer şu şekilde sıfır görseydik sargılar arasında ya da gövdeye karşı yanık olduğu anlamına gelecekti. Ya da bazen 275 megaohm değil de 100 megaohm var mesela 250 volt ölçtüğünüz zaman burada da kavrulmanın aşamasını başladığını göstermektedir. Rencimizi şimdi 500 volt yapıyoruz. 500 voltta kısa devre yok ise 550 megaohm değer görmemiz gerekiyor. Sırayla ölçüyoruz. 550, 550. Bu sargılar arasını ölçelim. Tam temas ettiremedim. 550 megaohm. Gövdeye karşı bakıyoruz. 550, 550, 550. Şurada şimdi enerji verdiğinde sargılara vermiş olduğumuz enerjiyi görüyoruz. Bakın şu anda biz buradan 525 volt DC gerilim vermekteyiz. Biz kaç volt veriyorsak burada her voltajda göstermektedir. 500 voltta da normal çıktı. Şimdi son olarak 1000 voltta. 1000 voltta ise gigaohm ölçmemiz gerekiyor. 2.2 gigaohm. Bunda da 1049 volt DC gerilim vermekteyiz. Şimdi sargılar arası ölçüyoruz. 1000 volt veriyoruz. 1049 volt hatta. 2.2 gigaohm. 2.2 gigaohm.
2.2 gigaohm. Gövdeye karşı ölçüyoruz. 2.2 gigaohm. Bu sargımızı ölçelim gövdeye karşı. 2.2 gigaohm. Son sargımızı ölçüyoruz. 2.2 gigaohm. Biz normalde motor sargılarına voltaj verdiğimizde 2.2 gigaohm sargının çok sağlıklı olduğu anlamına gelmektedir. Lakin biz ölçüm yaparken 1 gigaohm'un altından başlayıp yavaş yavaş 2.2 gigaohm'lara geldiğinde ise sargıda çok hasar yok ama bir başlangıç olduğu tespit edilebilir. Ama normalde 2.2 gigaohm'ları sabitlerse ya da 1 gigaohm'un üstünde sabitlerse biz bunu yine kabul sayabiliriz. Yani sağlam anlamında düşünebiliriz. En sağlıklısı ise enerji verdiğimizde eğer 1000 volt veriyorsak 2.2 gigaohm'u ölçmemiz en sağlıklı ölçüm budur. Dilimin döndüğünce, aklıma geldiğince sizlere bilgilerimi aktarmaya çalışıyorum. Umarım bu da faydalı bir video olmuştur. Sizler de bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğeniyorsanız beğen butonuna, beğenmiyorsanız beğenmedim butonuna basabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.